Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ertğrul Gazi 3 oyunu çıktı. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Ertğrul Gazi 3 çıktı. Ertğrul Gazi 3 çıktı. Umur Games'ten bunu beklemiyorduk. Ve sonunda Ertğrul Gazi 3 oyunu çıktı. Arkadaşlar bugün size nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Play Store açıyorsunuz. Ve buraya rastgele bir Umur Games'in oyununu yazıyorsunuz. Mesela diyelim Osman Gazi yazıyorsunuz. Ve aratıyorsunuz. Burada Umur Games'in oyunları var. Şuradaki Umur Games oyununa şurada U var ya. Ya da Ertğrul Gazi 2'ye de basabilirsiniz. Sonra şurada Osman Gazi'nin altında yeşil bir yazı var. Umuro diye. Buraya bastığınız zaman Umur Games'in çıkardığı bütün oyunları buradan görebiliyorsunuz. Ya yanlara kaydırdığınız zaman bakın arkadaşlar. Ertğrul Gazi 3 burada. Zaten işte böyle arkadaşlar, oyunun grafikleri çok güzel.
Arkadaşlar hemen göstereyim. Arkadaşlar isterseniz videosunu da izleyelim.
Yok arkadaşlar, videoya gerek yok da.
Arkadaşlar
Videoya gerek yok da bu koloni. Neyse arkadaşlar, bütün her şeyi inceleyeceğiz. İnceleyeceğiz her şeyi. Çok gelişmiş bir oyun.
Arkadaşlar bu bizim için ama 3 yaş üzeri diye yazmışlar ama Umur Games yazmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Aranızda Ertğrul Gazi 2, Osman Gazi ve Vikings Valhalla Saga oynayanlar artık bu 3 oyun, hatta Ertğrul Gazi 3 de var. Bu 4 oyun internetli artık. Ama reklam izletiyor arkadaşlar. Eğer video çekiyorsunuz ve diyelim Ertğrul Gazi 3 oyunu videosu çekiyorsunuz. Arkadaşlar reklam çıkabilir. Yani dersiniz ki arkadaşlar ben videoyu keseyim, reklamı izleyeyim, geleyim diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani artık Umur Games'in bütün oyunları internetli. Şu 3 oyun hariç ama arkadaşlar Ertğrul Gazi 3 oyununu çok merak ediyorum. Videosu yakında gelecek arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben video dışında bakacağım. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Buradaki yaralı kim? Arkadaşlar indirin oynayın, bana söyleyin. Bu adam kim?
Arkadaşlar bir üstüne tıklayalım.
Bu adam sizce kim? Yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ben düşürdüm be.
Güzel bir tanıtım, Ertğrul Gazi 3 tanıtım videosu oldu.
Arkadaşlar size de bu uyarım olsun. Şimdi yarın Ertğrul Gazi 3'ün videosu gelecek. Hazırlanın, güzel üstlerinizi giyin ve bitiriyoruz arkadaşlar.
Tahta kılıcınız varsa, baltanız varsa, zülfikarınız varsa alabilirsiniz. Cipsinizi, kolunuzu, kahvenizi, arkanıza yaslanın.
Efsane video yarın saat 11 ya da 14 ya da 15.00'da atacağım o videoyu. Bakalım kaç like, kaç abone, kaç bildirim gelecek veya kaç kişi yorum atacak. Bakalım yarınki video ne kadar patlayacak. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar bunu da belirtelim. Anneniz babanız varsa da deyin ki anne baba biz bir tane abi izliyoruz da abinin çok da güzel videoları var diye. Artık anneniz de babanız da bizi sevmeye başlasın değil mi abi?
Evet arkadaşlar, yani kanalımızı büyütmemiz lazım. Adı üstünde kanal. Bunu büyütmemiz lazım. Hatta arkadaşlar dur. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Evet, biz bir kameraya girelim arkadaşlar. Son olarak da size bir görüntü izleteceğim. Bakın geliyorsunuz. Ters kamera. Burak al çek beni. Al çek beni şimdi. Şöyle döndür. Hem bu oyun videosu hem de efsanevi bir görev olacak arkadaşlar. Bakın şimdi. Sizce benim yaptığım bu karakter böyle ağ atabilen karakter. Aranızda izleyenler vardır.
Arkadaşlar abim biliyor bu karakteri, ben de söyleyeyim size, unutmayın diye değil mi abi? Söyleyelim artık, gizlemeyelim bu hareketi.
Evet, bence de gizlemeyelim.
Bu hareketin adı örümcek adam hareketi arkadaşlar.
PUBG Mobile'a geldi. Onu da söylemeden geçmeyeyim.
Arkadaşlar bakın yatağımız da bu şekilde böyle örümcek ağlarıyla doldu.
Neyse gemili, neyse boşver. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ve sizi götürüyle görüşürüz.
Güzel bir video oldu. Arkadaşlar görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.
Abi güzel videoydu.